Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün tereyağlı ekmek yiyoruz. Gerçekten harika bir şey. Ve bugün perşembe galiba. Yarın müzik dersi var. Dur bakayım. Şu an saat arkadaşlar. Göstereceğim. Ellerim yağlı. Gösteremiyorum. Şu an 10.42. 11'de yatmam gerek. Yarın erken kalkacağız. Artık motivasyonluyuz. Artık yapacağız. Harika bir bölüm. Ya, diyetteyim ama bundan taviz vermem kardeşim. Ve arkadaşlar yarın Almanca, İngilizce, kimya ve müzik var. Ve galiba kimyadan şeyimiz varmış. Quizimiz varmış. Ama ben hiç bilmiyorum. Zaten bir tanesinden 0 aldım. Ve quizden 0 almışım. Niye bu beni böyle çekiyor? Sinir oldum. Tabletten çekiyorum da. Bir tane daha 0 alırsam var ya. Annem ağzıma sıçar. Öyle. Video çekmeden önce fizik çalıştım. Göstereyim. Bakın burada. En kolay kaynağı aldım. Ama güzel, ben seviyorum. Yani eğer 9. sınıfsanız alabilirsiniz. Arkadaşlar öyle yani. 2 dakika olmuş. Derken de konuşamıyorum. Her neyse, bu da ilk videomdu bu arada. Neyse sonra atarım belki. Belki bugün de atarım, bilmiyorum. Ama ne aklımda yapacağım onu bilmiyorum. Kafama göre bir şey yaparım. Salla aman. Hadi neyse, görüşürüz.